Hata yaptım tertip. Böyle olmamalıydı.
Canım olur böyle şeyler. Takma kafana. Hadi gel biz eğlenmeye bakalım.
Ben gidiyorum.
Ağlama bir tanem lütfen.
Bunu bana nasıl yapar? Nasıl ihanet eder?
Dur bakalım. Bu kadar çabuk kendini bırakma.
Sizin bu başarınız beni de heyecanlandırıyor Süleyman Bey. Keşke birlikte çalışabilseydik.
Neden olmasın? Şu sizin araziyi biliyorum. Yeni bir kooperatif sitesi için biçilmiş kaftan.
Sanki herkes birlik olmuş, Mine ile bir araya gelmemizi engellemeye çalışıyor. Babasının zenginliği, benim yoksulluğum. Bunlar yetmezmiş gibi bir de Mine'yi bir hiç uğruna küstürdüm. Söylesene arkadaşım, ben nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Bırak da kiminle ne zaman evleneceğime kendim karar vereyim. Beni satmana izin vereceğimi mi sanıyorsun?
Benimle böyle konuşamazsın Mine.
Bu kez istediğin gibi olmayacak baba. Servetinin ne olacağı umurumda bile değil.
İstanbul'a gideceğim. Rahmi Malkoç'un istediği gibi paralı bir damat olarak döneceğim.
Olan biten gücüme gidiyor İbrahim. Ben ki yılların balıkçısı Musa, fırtınaya, yağmura, azgın denize baş eğmemiş insanım. Ama Rahmi Malkoç'un önünde ağzımı açıp bir çift laf edemedim. Keşke ben de parası pulu olan bir adam olsaydım da kendimi de seni de bu hallere düşürmeseydim oğlum.
Üzülme baba. Sen bana bu hayatta en değerli şeyi verdin. Gururlu olmayı öğrettin. Onların zenginlikleri bizim sahip olduğumuz onur karşısında sönük kalır. Hem artık kimsenin önünde başını eğmen gerekmeyecek baba. Para denen o illet nasıl kazanılır öğreneceğim ben de.
Ne dediğini bilmiyorsun sen. Neyle kazanacakmışsın parayı?
Yarın sabah yola çıkıyorum baba. İstanbul'a gideceğim. Ve Rahmi Malkoç'un gözünü doyuracak kadar para kazanacağım orada.
Delirdin mi sen?